İşte hazırım.
Dur lan.
Hmm. Arkadaşlar Hulk dilini çıkarttı. Hmm.
Bir daha yap.
Arkadaşlar. Hmm.
Kaydettim okullardan.
Arkadaşlar okuldan
Cıstak cıstak oynayalım.
Haydi ağzını çekilmiş. Hayır böyle ağzını çek.
Hadi. Tamam. Ecrin. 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 Ecrin.
Hadi ıslak ıslak oynayalım.
Arkadaşlar şimdi bu kızın güzelliğini göreceğiz.
Görelim bakalım. Saçımız çok biraz. Arkadaşlar sizlere inanılmaz bir şey.
Bunu Ömer Aral yapıyor değil mi?
Arkadaşlar bakın.
Bakın bu.
<laughs>
Ne yaptın?